Şimdi çok önemsediğim bir meseleyi daha seri halde anlatmaya çalışacağım inşallah. Yeni bir seriye başlıyorum. Bu konuda başlangıç olarak yedi tane ayrı video çekeceğim inşallah. Neyi anlatacağız bu yeni seride? Allah Celle Celaluhu neyi sever, neyi sevmez? Bunu da nereden anlatacağız? Kur'an-ı Kerim'de yedi tane yuhibbu la yuhibbu, yani vallahu yuhibbu, vallahu la yuhibbu gibi ifadelerle ayet sonları vardır. yedi tane la yuhibbu, Allah şunları sevmez dedikleri var. Bir de vallahu yuhibbu, Allah şunları da sever dedikleri var. Ben bu her videoda bir tane Allah'ın sevdiğini, bir tane de sevmediği o fiiller, o ameller, o durumlar neyse onlar üzerine bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu meseleyi çok önemsiyorum. Neden? Çünkü şöyle derin düşünebilen sizler gibi kardeşlerim için Allah'ın sevgisi demek en büyük ödül demek, Allah'ın sevmemesi demek en büyük ceza demek. Yani bu meseleyi çok üzerinde durmak lazım. Allah neyi sever? Allah'a kendimizi sevdirmemiz için ne yapmamız gerekir? Bu mesele çok önemli bir mesele. İnsanın ahirette cehennemden daha büyük bir cezası olacak mı deseler, inanın Allah'ın bir kuluna tabiri caizse küsmesi, oldu mu şimdi böyle demesi, çok ayıp ettin demesi belki cehennem azabından daha büyük bir azaptır. Cennetten daha büyük bir ödül de aferin kulum ben senden ne beklediysem onu yaptın demesidir. Dolayısıyla kardeşlerim, bu mesele benim çok önemsediğim bir mesele. Bu meselede neleri işleyeceğiz? En azından ana başlıkla onları da ifade etmiş olayım. Allah kimleri sever? Adil olanı, temiz olanı, tevbekar olanı, takva olanı, sabırlı olanı, tevekküllü olanı ve ihsan edeni. Bunları Allah'ımız sever. Allah neleri sevmez? Zalim, müfsit, müsrif, kibirli, hain, haddi aşan ve yanlışta ısrar edeni sevmez. Bu yedi tanesi la yuhibbu ile, diğer saydığım sevdikleri de yuhibbu ifadeleriyle gelir. Allah'a kendisini sevdirmek isteyenler, Allah'ın sevmediği şeyler nedir bundan uzak durayım diyenler bu derse ehemmiyet versinler inşallah. Her bir derste Allah neyi sever bir on dakika onun üzerine, Allah neyi sevmez bir on dakikada onun üzerine konuşacağız inşallah. Bu konuda önemli olan meseleleri derlemeye çalışacağım sizler için. Belki bu videoları ayrı ayrı yaparız, belki de bütünler koyarız. Bu noktada takip edin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.